Merhabalar Psiko-TalkShow seyircisi. Bugün mezarlıktan bahsedeceğiz. Herkesin içinde sakladığı bir mezarlığı vardır. Kötü anıları, travmaları, yaşamış olduğu, unutmak istediği bir alan. Ve biz kendi mezarlığımıza ziyareti çok seviyoruz. İnsanlar gelsin, insanlara anlatalım. Hangi mezarda ne olmuş, hangi mezar niçin oluşmuş, bunu insanlara anlatmayı seviyor ve hayatımıza aldığımız insanlara o mezarlığa gül dikmesini istiyoruz. Kendi mezarlığınızın kapısını iyi kapatın. Hayatta tanışmış olduğunuz, duygusal ilişkiler kurmak istediğiniz insanlara mezarlığınızın kapısını açmayın. Ya da mezarlığınıza gül dikmesini, çiçek dikmesini beklemeyin. Zira mezarlığınız sizin mezarlığınız. Çünkü mezarlık size özel. Mezarlıktan kastımız her insanın yaşamış olduğu travmalar, her insanın unutmak istediği kötü anıları, birçok olayı saklamış olduğu alanı ben mezarlık olarak nitelendiriyorum. Kendi mezarlığınızda kendiniz kalın. İnsanları mezarlığınıza davet etmeyin. Hele ki duygusal ilişki kurduğunuz insanlara gel mezarlığıma bir gül dik ne olur demeyin. Mezarlığınızın kapısını sıkıca kapatın. Bazı kişilerin mezarlığı gerçekten çok büyük, bazılarının ise küçük. Bu mezarlığımızı insanlarla kurmuş olduğumuz ilişkilerle süslemeye çalışmayalım. Mezarlık bizim mezarlığımız. Kapısını sıkıca kapatın. Mezarlığınızı güzelleştirmek istiyorsanız insanlarla kurmuş olduğunuz duygusal ilişkilerle o mezarlığa gül dikmesinden ziyade çözülmemiş çocukluk sorunlarınızla sonraki sorunlar arasındaki bağlantıyı anlamak. Ama bunu kimseye atfetmemek. Çözülmemiş olan çocukluk sorunlarınızdan gelen sevgi ihtiyacınızı bir insanın karşılamasını beklemek gerçekten o kişiye ve kendinize yapacağınız en büyük zarardır. Mezarlığınızı süslemek istiyorsanız çözülmemiş çocukluk sorunlarınız nedir? Sonraki sorunlarımla alakası var mı? Önemli olan çözülmemiş çocukluk sorunlarıyla mezarlığın sonraki sorunlarla bağlantısını anlamak. Bağlantıyı anladıktan sonra insanlardan beklentinizi mezarlığınıza göre, mezar sayınıza göre şekillendirmeyin. Hayatınıza aldığınız insan mezarınıza gül dikmiyorsa kötü, gül dikiyorsa iyi yapmayın. Geçmiş yaşantılarınızın travması sizindir ve bunu anlamlandırmak, çözüme kavuşturmak da sizin görevinizdir. Hayatınıza almış olduğunuz insanlar sizin mezarlığınıza gül dikmek zorunda değildir. Aksine mezarlığınızın kapısını kapatın. Önce siz kendi mezarlığınızı güzelleştirin. Sonrasında gelen insanlar o güzel mezarlığı görsünler. Anlamlandırılmış mezarlığı görsünler. Travmalarla dolu, kötü hissettiren mezarlığı güzel görsünler.
Ama o insanlar güzelleştirmesin. Zira güzelleştirmesini istiyorsanız bir gün yanlış yaptığınızı fark edeceksiniz. Kendi mezarlığınızı kendiniz güzelleştirin. İnsanlardan çiçek dikmesini beklemeyin. Mezarlığınızı güzelleştirene dek başkasını mezarlığınıza sokmayın. Zira insanlar dikmiş olduğu her gülü bir gün gelir söker atar. Mezarlığınız yine size kalır. Psiko-TalkShow seyircisi, bu akşamlıkta ince, öz, psikolojik bilgiyle sizde olduk. Kendinize iyi bakın.